Herkes herkese yardım etmeli. Ben büyük, o küçük de dememeli. İki masalım var bunun üstüne. Başka da bulurum isteyene. Aslan toprakla oynuyormuş bir gün. Bir de bakmış pençesinde bir fare. Aslan, aslan yürekliymiş o gün. Kıymamış canına, bırakmış yere. Boşuna gitmemiş bu iyiliği. Kimin aklına gelir farenin aslana iyilik edebileceği? Etmiş işte, hem de canını kurtarmış. Günün birinde aslan biraz çıkayım derken ormandan düşmüş bir tuzağa. Ağlar içinde kalmış. Kükremiş durmuş boşuna. Bereket fare usta yetişmiş imdada. Bu iş kükremekle değil, kemirmekle olur demiş. Başlamış incecik dişlerini işletmeye. Gelmiş ipin hakkından kıtır kıtır. Bir ilmek kopunca ağdan hayır mı kalır? Sabır, biraz da zaman. Güçten öfkeden daha yaman.